Tiyolar aldım diyorum Ahmet'im. Gel şu ayağına gelen fırsatı tepme. Ortak bir kupon yapalım. Parayı ikimiz kaldıralım.
Sağ ol Osman abi, ben almayayım. Ya sen hani bu işleri bırakıyordun abi?
Ben kumarı bıraktım Ahmet'im. Bu bir spor. Kendimi tamamen spora verdim.
At için spor olabilir. Ne de olsa koşuyor hayvan. Ama kupon doldurmanın neyi spor pek anlamış değilim.
Kafa spora Ahmet'im. Bir kupon doldurmak kolay mı sanıyorsun sen? Hangi at hangi pistte hangi mesafede iyi koşuyor? Seceresi nereye dayanıyor? Bunları araştırıp çalışmak lazım Ahmet'im. Bir de şu atı alsak. Atın adı bile hazır be. Sör Terzi hariç. <laughs>
Salaksın oğlum sen. İnsan sevgilisinin ismini cep telefonuna yazar mı? Böyle karına yakalanırsın işte.
Ya dalga geçme Allah'ını seversen Neco ya.
Bak oğlum bak. Ne yazıyor burada?
Ekrem.
Sen bu Ekrem'i görsen var ya, dudağın uçuklar. doksan altmış doksan.
Nasıl ya?
Bak, zamparalığın birinci kuralı şudur. Asla telefonunda kadın ismi olmayacak. Yoksa bir hatundayken öteki hatun ararsa onu da elden kaçırırsın.
Hayranım vallahi sana. Aynı anda kaç kızı idare ediyorsun böyle?
Oho, bende daha neler var. Osman, Haydar, Hüsamettin.
Ya telefon neyse de yüz yüzeyken isimlerini hiç şaşırmıyor musun? Ya ne bileyim mesela Ebru'ya Serap, Serap'a Ebru dediğin olmuyor mu hiç?
Ben kadınlara hiçbir zaman ismiyle hitap etmem. İsmiyle hitap edersen çuvallarsın.
E ne diyorsun peki?
Hayatım, aşkım bir tanem. Sıfır risk.
Neyse ben kalkıyorum. Sonra görüşürüz.
Tamam. Aptal çapkın.
Tamam. Madem ortak olmuyorsun beş yüz lira borç ver o zaman.
Osman abi, borç kelimesinin içinde geri ödeme kavramı da vardır. Nedense o kavram sende yok.
Ahmet, ablamdan iki güne kadar bin yeni Türk lirası geliyor. Vermezsem o zaman konuş.
Hah, bu gelen Valide Hanım'dır. Artık ondan istersen abi.
Bence İpek'tir. Var mı beş yüz lira iddiasına? Ha? Ben İpek'tir demiştim. Şu hislerime bir güvenseniz şimdi hepimiz zengin olmuştuk.
Tuzluk. Teşekkür ederim.
Salata?
Ne güzel. Artık hiç konuşmadan da kavga edebiliyoruz.
Selam. Kimse yok mu bu akşam?
Allah Allah. Biz adam değil miyiz?
Senin muhabbetin pek açmıyor canım.
Ee, hoş geldin. Ne içersin Derya abla?
Abla mı? Bana abla demez misin lütfen? Bak saçların ağarmış, hala bana Derya abla diyorsun.
E şimdi Derya desem yüz göz olmayalım diyeceksin.
Derya Hanım'a ne dersin?
Çok resmi. Yani bütün gün yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor.
Kahve, bol sütlü.
Olur mu canım öyle şey? Kahve bol sütlü. Ben diyemem öyle şey sana.
Bana bak Ramo, ne dersen de bana kahve getir çabuk. Dün gece harikaydın, senin için deliriyorum Serkan. İnanmıyorum.
Hemen yerime oturmuşsun. Ben de seni seviyorum aşkım. Oğlum sen de hayata küstün be. Gül biraz. Dünyada karısıyla problemi olan tek adam sen değilsin herhalde.
Hiç bulaşma Neco, keyfim yok.
Şişt, bana bak. Sana Yeşim'i ayarlayalım istersen ha. Yeni bir açılım olur.
Saçmalama Neco.
Oğlum ciddiyim ya. Ben asılı asılı o kadar yordum ki. Sen şimdi teklif etsen hemen kabul eder.
Bir şey soracağım. Necmi'de bir tuhaflık hissediyor musun?
Ne gibi?
Şey yani, ne bileyim. Neyse boş ver, emin olunca konuşuruz. Gidip deniz kenarında bir şeyler içelim mi?
Yok canım sen git. Ben markete falan uğrayacağım. Bu akşam bu işi düzeltmem lazım.
Neyi?
Bu böyle giderse gerçekten Ahmet'le boşanacağız. Ben bir şey yapmazsam onun yapacağı yok. Şöyle akşam romantik bir yemek ortamı hazırlayıp normal insanlar gibi konuşmak istiyorum. Ona son bir şans vereceğim.
Bekara karı boşamak kolay tabii. Ama bu iş hiç o kadar kolay değil abicim. Gemileri yakmadan önce son bir kez konuşmam lazım.
Tabii tabii. Konuş. Sen anca konuşursun.
Hayda. Elektrikler mi kesildi? Vallahi biz adam olmayız İpek. Yani biz bu kafayla kesinlikle Avrupa Birliği'ne falan almazlar. Yani el alem uzayda fingir fingir dolaşıyor. Biz hala elektrik olayını çözemedik. O kadar kira ödüyoruz. Bu jeneratör niye çalışmıyor? Vallahi ayıp ya. Niye sen bana öyle ters ters bakıyorsun? Bak elektrik kesintisi için sakın beni suçlama. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ahmet var ya, sen hakikaten adam olmazsın.
Ya İpek benim kabahatim ne? Ben mi kestim elektriği? Hiç faturaları ödemeyi unuttum falan deme. Çünkü hepsi otomatik ödemede. Hatta kredili hesabım bile var. Ha bir sorun çıktıysa giderim ben o şubeye. Oradaki... Lan ben hakikaten öküz herifin tekiyim be. Ya kız ne dese haklı. Tamam oğlum ikide bir kız haklı deyip durma. Nereden bilebilirim ki? Eve girdiğimde zifiri karanlıktı. Hem bu romantizm denen şey aydınlıkta olmuyor mu ya? Edison boşuna mı bulmuş ampulü? Adam tarihe geçmiş. Öyle olsaydı mumu bulan tarihe geçerdi. Var mı tarihte öyle birisi? Ha? Yok. Sen biliyor musun? Ben bilmiyorum.
Tam dört saat uğraştım der ya. Ben de insanım. Artık birilerinin de bana değer vermesini istiyorum. Bilmiyorum. Belki de en iyisi artık bu işi daha fazla uzatmamak.
Kızım senin bu adamdan ayrılacağın falan yok. İyisi mi siz durumu düzeltmeye çalışın.
Çalışıyorum ama olmuyor işte. Ne yapabilirim? Neyse. Tamam, görüşürüz.